Gençler 0 bölü 0 belirsizliği 3 dersine başlayalım. İlk sorumuz n eleman r olmak üzere bir sayı çıkmış. Limit x 3'e giderken m çarpı n nedir diye sormuş. Şöyle bir şey yaptığımızda şuna dikkat edin. Payda 0. Yukarıda bir sayı var. 0'a bölünecek ve bir reel sayı çıkacak. Bu imkansız. O zaman limitte şu özelliği söylüyorum. Payda 0 ise pay kısmı da kesinlikle ne olmak zorunda? 0 olmak zorunda. Bunu unutmayın. Limitte payda 0 ise pay kısmı da 0 olmak zorunda. O zaman yerine yazdığımda yukarısı ne olacak? 6 eksi m oldu. 2 kere 3 6. 6 eksi m eşittir ne olacak? 0. M buradan kaç olur gençlik? 6. Yerine yazalım. 2x eksi 6 bölü x eksi 3 oldu. Bakın limit x 3'e giderken. Bunu ben iki parantezine alsam gençlik x eksi 3. Aşağısı da x eksi 3. Şunlar birbirini götürür. Limitin değeri kaç çıktı gençlik? 2. Yani n değerimizde ne oldu gençlik? 2 oldu. M çarpı n nedir diye sordu. M'i ne bulduk? 6 bulduk. N'i kaç bulduk? 2. Çarpımı ne olur gençlik? 12 olur. Şimdi şunu hatırlatmayı yapalım sadece. Ben paydanın 0 olduğunu biliyorum. Pay kısmının da 0 olacağını biliyorum. Çünkü 0 bölü 0 belirsizliği payda 0 ise payda. 0 bölü 0 belirsizliğinde ne alırdım? Türev. 2x'in türevi ne? 2. X yani m sayı olduğu için, eksi 3 sayı olduğu için türevi 0. X'in de türevi 1. Bunun sonucu kaç olur? 2. Bakın n'i kısaca bulma yöntemini de göstermiş olduk. Diğer sorumuz. Limit x 1'e giderken değeri bir gerçek sayı olduğuna göre bak gerçek sayı diyor. M kaçtır? Bakın 1'i yerine yazdığımda payda 0. O zaman payda 0 ise pay kısmı ne olmak zorunda? 0. O zaman 2 ile 1'i çarptım. 2 eksi m eşittir 0'dan m eşittir ne olmak zorunda gençlik? 2 olmak zorundadır. Diğer sorumuz. Limit x 3'e giderken 3x eksi m bölü x eksi 3 eşittir n olduğuna göre ve n eleman r olduğuna göre n kaçtır diyor. Evet, n eleman r ve 3 paydayı 0 yapıyor. Paydayı 0 yapıyorsa bu 3 pay kısmını da 0 yapmak zorundadır. O zaman 3 kere 3 9. 9 eksi m eşittir 0'dan m eşittir kaç olur gençlik? 9. O zaman bu yukarısı 3x eksi 9 bölü x eksi 3 oldu. Ben bunu 3 parantezine alsam x eksi 3, aşağıda da x eksi 3 var. Şunlar gider, sonuç 3 olur. Bana sonucu soruyor. Sonuçta neye gençlik? 3. Şimdi şöyle yapalım. Ben bunun paydasının 0 olduğunu biliyorum. Pay kısmı da 0 olmak zorunda olduğu için 0 bölü 0 belirsizliği. Türev. M'in türevi eksi 3'ün türevi sabit sayı olduğu için 0. 3x'in türevi 3. X'in türevi de 1. O zaman n buradan direkt ne çıktı gençlik? 3 çıktı. Diğer sorumuza geçelim.
Limit x 3'e giderken x kare artı 3x eksi 18 x kare artı ax eksi 33 değeri bakın sıfırdan farklı bir gerçek sayı olduğuna göre a kaçtır? 3'ü bir yukarıya yazdığımda 9 artı 3 kere 3 9 eksi 18. Aşağıda yazsam 3'ün karesi artı 3a eksi 33. Yukarısı 0. Aşağı diyelim ki sayı. Bu sonuç ne olur? 0 olur. Ama bu bana sıfırdan farklı diyorsa o zaman yukarısı sıfırsa aşağısının da ne olması lazım? 0 olması lazım ki sıfırdan farklı bir gerçek sayı olsun. O zaman payda kısmı 0 olacak. X yerine 3 yazalım. 3'ün karesi 9 artı 3a eksi 33 eşittir 0. 3a eksi 33 öbür tarafa attım 33. 9 da bu tarafa attım. 3a 13'ten 9 çıkarsa kaç olur gençlik? 4. O zaman buraya 24. 3a 24 ise a'mız ne olur gençlik? Buradan 8 olur. Diğer sorumuz. Limit x 1'e giderken 2x eksi x artı a bölü x kare eksi 1 değeri bir gerçek sayı olduğuna göre a kaçtır diye soruyor. Şimdi buraya 1 verirsem burası 0. O zaman payda 0 ise pay kısmı da ne olmak zorunda? 0. X yerine 1 yazıyorum yukarıda. 2 çarpı 1 2. X yerine 1 yazdım. 1 artı a. Yukarısı 0. 2 eşittir. Kökü bu tarafa attım. 1 artı a. Kökten kurtulmak için her tarafın karesini aldım. 2'nin karesi 4. Kökten kurtuldum. 1 artı a. A buradan kaç olur gençlik? 3 olur. Bugünkü dersimiz bu kadar. Görüşürüz gençler.